Herkese merhaba arkadaşlar. Dragon City çekiyorum sizlere. İlk bölümüne hoş geldiniz. Günlük bonusu çıkmıştım. İçine 20.000 şey çıkmıştı. 20.000 yemek. Ben de video çektiğimi zannediyordum. Şimdi size bir savaş öncesi yapacağım çünkü çok fena oldu. Seviyem var iki tane. Lan ben petrolü kullanırım lan alev yerine. Bakın 3 tane de güzel var. Seviye 10, seviye 10, seviye 7. Oo, şunu yenerim 14 level. Ben 16'yım. Ula. Lan hadi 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 giriş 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 giriş. Aa, bulut ejderhası kolay. Fırtına. Fırtına mı? İlk kez gördüğüm bir hareket bu. Yuh. Dağıttı lan. Anasını pişman etti. Anasını pişman ettin oğlum. Yuh canına bak. Yuh kritik çakma lan. Ben de sana çakarım ha. Oç. Oç kritik çakma. Döverim ha seni. Bak dövdüm. Gördün mü? Ula 749 vurdun, al bakayım. Fırtına. Fırtına etkiler herhalde. Etkilemedi lan. 1290 vurdu. <gasps> Yenildi lan. Aa, çok ayıp oldu. Sülük kullansaydım keşke. Petrolün hareketine bakayım. Sel mi? Bu tip ejderhasının hareketi değil mi? Güzel bir tane daha yapalım. Uhu, iki tane daha yapabiliriz. İki tane daha ezikler. Oo, 16 level biraz zor olabilir. Ben baksana 16 levelim ne ejderhalarım var. Acılı ejderha mı daha sizde bu mu var lan? Ay bende korsan var. Ay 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 ay. Korsan bundan etkilenir mi oğlum? Çok ayıp. Korsan fırtınadan etkilenmez. O yüzden fırtına saldırısı yapar. Biraz garip bir laf oldu. Lazer. Altı lazer 1709 canlı mı? Ay ezik. Hadi canım. Sülükle işine git. Sülük. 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 <laughs> Geberti ve ezik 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 ezik. Aa, arkadaşlar az önce ben videoyu durdurdum, videoyu bitirdim demiştim ya. Tekrar başlayayım. Yani dalgınlıkla durdurmuştum. Yeniden hoş geldin dediğiniz için bir karışıklık oldu ya. Yani şöyle bir karışıklık. Ya şey, ben az önce videoyu durdurmuşum, tekrardan hoş geldin demiş. Yeni bölümümüze hoş geldin demişim. O yüzden özür dilerim. Lan 3. seviye ejderha liginde tabletten 400 tane veriyordu lan ula. Ben son savaşı o zaman tabletten yapayım. Çok ayıp olur.
Hazır mısın? Hazırım la. Elektrik ejderhasına ben her zaman hazırım. Hey. Budur lan elektrik. Ayıp ayıp. Böyle vurulur. Oha. Acıttık lan elektriği. Toprak. Saf toprak. Ay çok tatlı. Ay hareketleri de çok tatlı. Yuh. Kritiğine de senin. Geber lan. Hiç de tatlı değilsin. He. Kim tatlıymış? Yuh benim adım. Benim şeyim tatlı. Yuh tek ejderhayla 3 ejderhayı yeniyorum. Uuu, rekor kırdım rekor. Yani kritik çakma be. Kritik çakıyor beni yeniyor. Görsün lan sen. Ananı babanı. Oha. Geber. Dombili lan şu petrol. Petrol dombilisi. Aa hiç saçım kalmadı. Güzel güzel altınlar toplayak. Altınım 47.000. Korsan ejderhama bakın. Define arıyor. Ay, elim kaşındı lanet olsun. Ha şu pislikleri kaldıralım. Doğaya zarar vermiyorum. Ama onlar her yerde bulunursa ben nasıl bir ejderha krallığı buluşturabilirim? Ah, deprem oluyor. Deprem oluyor, yardım edin. <laughs> Ben salıyorum tabii ki. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapacağım? Ya bu Dragon City'de bir şey yapacak bir şey yok. Sadece varsa olsaydı görevleri yapardık. Ama onda da görev yaptım, altınlarımı saymıyor. Çok ayıp oldu ama. Ya nerede? Ne yapsam acaba? Bakayım. Ejderha kitabına bir bakalım. Abi bu ne? Keşfedememiş ejderha. Bu ne lan? Bu ne? Anana bu ne ya? Ha. Anladım. Bunun çok büyüğü keşfedilmemiş. Kim burada petrol en son ne kadar dev lan. En son o kadar. Bu ne, ateş kuşu? Ateş kuşunun en büyüğüne bak. Bu ne? Alp ejderhası değil mi lan? Orta çağ ejderhası. Korsan ejderhası. Bu ne lan?
Henüz keşfedilmiyor. Hepsi yakalamak için ejderhalar yetiştirmeye devam. Bu ne? Ha, karanlık ejderhası. Ananı bu ejderhalar ne garip ya. Mercan. Biliyorum, Nilüfer, penguen, şıldak balığı zaten bana gelecek. Şıldak balığının en büyüğü ne kadar? Yuuu, devasaymış. Mercan ejderhasından bile büyük. Bakayım armadillo ejderhasından da büyük mü? Yok. Armadillo dev gibi. Bu ne lan? Cıva ejderhası mı? Yok, platin. Metal ejderhasının en büyüğü ne kadardı? Aa, bunlar bitince anlayabiliyor musun? 22'yi bitirmek üzereyim. Doğa ejderhası, su ejderhası ve toprak ejderhası kalmış. La! Toprak ejderhası niye büyümüyorsun lan sen? Beni kalp krizi mi geçirmeye çalışıyorsun lan sen? Kap. Yemek yetiştirmeme 4 saat 12 dakika. 4 saat 12 dakika. 7 dakika olmuş arkadaşlar. Herkese görüşürüz.